Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Arkadaşlar, inanılmaz bir olay oldu. Ne zaman videosunu çeksem diye düşünüyordum. Arkadaşlar, şöyle diyeyim. beş mega kutudan beşlik hakkı verdi. İçinden bak arkadaşlar, bastım, üç kere bastım. iki diye yanıp söndü. Delirdim böyle. İki tane aksesuar çıktı arkadaşlar. İki tane aksesuar ve beş yazdı. Hayır, iki tane aksesuar anlarım. yedi yazarsa falan anlarım. altı yazsa hadi belki anlarım. Arkadaşlar beş yazdı ya. beş yazdı, yok böyle bir şey ya. Bu arada bu güncelleme biraz mega kutuyu böyle biraz değiştirmişler galiba. Çünkü normalde imkanı olmayan şeyler artık oluyor. Mesela arkadaşıma, benim Aras diye bir arkadaşım var. Mega kutudan çocuğa sekiz yazdı. iki tane aksesuar çıktı. Üstüne Jacky çıktı. E, çıkabilecek en kötü iki aksesuar ve en kötü karakter çıktı bu arada, yani o seviyeye göre. Ee, Rosetman'in videosu var bir tane, on iki tık hakkı. Ama o da montaj yani, onu geçelim. Arkadaşlar olması yani imkansız şeyler, neredeyse imkansız şeyler oluyor. Arkadaşlar burada ekran fotoğrafını aldım, size ekran fotoğrafını göstereyim. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fotoğrafta gördüğünüz gibi. Bu ne ya, bakar mısınız? <laughs> Kafayı yiyeceğim. beş yazdı. Bak mister P, B, Emz, abi Daryl'ın ve Piper'ınki. Bekleyin arkadaşlar, diğerlerini de göstereyim. Bu arada şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bunun üstüne bak çıkardım arkadaşlar bunu. Ee, bu, bu olay olduktan bir gün sonra Rico'nun aygıtı çıktı. Ondan bir gün sonra, yani dün Rico çıktı. Rico'nun aygıtı çıktı. Aksesuar diyeyim. Aygıt demeyeyim. Yani bugün de arabadayken daha az önce yani El Primo'nun aksesuarı çıktı. Arkadaşlar şimdi fotoğraflarını göstereyim size. Evet arkadaşlar, Rico'nunki de burada. Yani çok <laughs> değişik. El Primo'nunkini göstereyim arkadaşlar. Ha, arkadaşlar bu da zaten yeni çıkan. İnanılmaz ya. E, Polonya dilini almıştım öylesine. Arkadaşlar taktik gibi oluyorsa şöyle söyleyeyim. E, şey o Rico'nunkini de El Primo'nunkini de çıkarırken konumum Kırgızistan'daydı. Yani öylesine Kırgızistan'ı almıştım. Taktik olsun falan dedim. Ya belki taktiktir. Kırgızistan üstüne Polonya değil. Yani taktik gibi. Belki öyledir. Yani size net bir şey söylemiyorum. Sadece şansı olmuştur belki. Belki yarın da çıkar. İnanılmaz ya.
Bu arada arkadaşlar sadece bu değil, size El Primo ile ilgili iki tane de gameplay izleteceğim. Şimdi Brawl Stars'a geri dönelim. Evet arkadaşlar, size o maçı izletiyorum. Şimdi nerede nerede nerede? Hı. İki tane maç izleteceğim arkadaşlar. Zaten El Primo'nun aygıtıyla, ay aksesuarıyla pardon. Aksesuarıyla iki maç oynadım. İkisi de birbirinden mükemmel maçlar. Arkadaşlar bu maçta deliriyorum. Bu maçta manyak gibi oynuyorum. Oraya buraya zıplıyorum habire yani. Çok manyak manyak oynuyorum. Arkadaşlar diğer maçta da o kadar öyle son dakika golleri atıyorum ki bu maçta arkadaşlar deliriyorum. Böyle herkesi alıyorum, oraya buraya zıplıyorum. Çok değişik, kendime alayım bir izlenmeye. Heh. <laughs> Burada çok gıcık oldu Habibi. Bunlar arkadaşlar delirdiğim kısımlar daha buralarda değil. Delireceğim birazdan. Yani size göre delirmiş olmayabilirim ama bana göre bayağı delirdim oyunda. Bak geldim onu aldım. Sonra zıpladım Frank'i aldım. Sonra oradan gittim Leon'u aldım. Oradan gol atamadım, tamam kabul. Burada zıpladım Frank'i aldım. Sonra geldim bir daha Bibi'yi aldım. Sonra oradan zıpladım. Leon görünmezken Leon'u aldım arkadaşlar. Oraya buraya hoplaya zıplaya bayağı iyi oynadım yani, öyle söyleyeyim size. Bu orada hop, bu oradan gittim. Oraya zıpladım. Leon'u tekrar aldım. Sonra gittim. Gol atamadım. <laughs> Onu söyleyeyim. <laughs> Frank'i to arkaya fırlattım. Ya bayağı arkaya fırlattım. Nasıl olduysa artık. <laughs> Adamın adı da Bay Beceriksizmiş. Şimdi dikkat ettim ona. Ya çok iyi arkadaşlar. Bu bir de o yakma alevli yıldız gücüyle beraber muazzam bir şey oluyor. Fişek gibi bir şey oluyor. İnanılmaz ya. Bizim sekiz bit orada bir şeyler <laughs> denedi ama biraz tırt oldu. Yani açıkçası çok iyi ya. Bayağı iyi oynamışım. Şimdi bazılarınız diyordur egoist falan diye ama yani arkadaşlar bu maçta güzel oynamamış mıyım? <laughs> Yani lütfen. Burada üstüne gol attım gittim. Bir de üstüne galiba ben bu maçta yıldız oyuncu seçilmiyordum. Ha, bunda yıldız oyuncu seçiliyordum, diğerinde seçilmiyordum. Yani öyle hatırlıyorum. Diğerinde zaten esas olaylar diğerinde. Maçta çok kötü oynuyordum. Yani çok da değil de biraz kötü oynadım. Ama sonlarına doğru öyle son dakika golleri attım ki. <laughs> Yani şimdi bu biraz el ayarı bence. Bal değil. Ta arka, ta oradan koşturup Bibi'ye nasıl tutturdum <laughs> yani. Biraz el ayarıydı bence.
Tamam, şimdi diğerini yapıyorum. Diğer maça. Bu zaten esas maç bu. Zaten buralarda pek bir şey yok arkadaşlar. Zaten son dakika golleri inanılmaz şeyler. Şimdi bari delirsem mi acaba? Montaj Stars al beni deyip Montaj Stars'a alırlar <laughs> beni. Sonra üstüne Piper'ın osurma efektini koyar. <laughs> Yok, delirmeyeceğim. Boş boş şeyler yapmayacağım. Ya burada çok iyi oynamadım arkadaşlar ama bak bir sıfır iken son böyle bir, bir saniye bile yoktu. Hatta galiba maç bitti yazısı çıkıyor. Burada Polonya dilinde oynuyordum çünkü. Maç bitti yazdı galiba orada. Polonya dilini çevirebilirsiniz istiyorsanız. Ben <laughs> üşeniyorum çevirmeye. Yani maç bitti yazdı galiba. Öyle yani bir saniye bile değildi o. Salise gibi bir şeydi. Orada nedense durdum. Galiba bir yere bakıyordum o esnada. Bu arada ben sekiz biti çıkarana kadar kimse sekiz bit, ay sekiz bit diyorum, mister P kullanmıyordu. Ben mister P çıkardığımdan beri herkes mister P kullanıyor. Ama gerçekten çok etkili bir karakter. Ha, kendimi izlenmeyi almamışım ya. Ben onu fark ettim. Niye diğerlerini gösteriyor? Ha. Aa, orada zıplayacaktım. Ah, burada gol yedik. Pot. Orada emza alıyor muyum ya? Ah. Aa, Primo'yu da alamadım. O maç biraz kötü oynadım, farkındayım. Arkadaşlar yine söylüyorum, zaten olay son dakikada. Orada Frank atamadı, o kadar şaşırdım ki. Yani kalenin içine girse olacakmış. Nasıl öldüyse artık. Oradan Cin'i alıyor muydum? Hı. Oo bak Cin orada şey, ben hayret ettim. Çok iyi aygıtını kullandı çünkü. Aa, orada ucundan bizim mister P çıkardı. Burada çok güzel fırlattım adamı. Tamam ama zamanında fırlattım arkadaş. Orada fırlatmasam büyük, çok büyük ihtimalle yani. Bayağı büyük bir ihtimalle gol atmıştı. Evet. Hah. Arkadaşlar gol galiba burada geliyor. Evet. Evet evet. Bakın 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 bakın. Bak maç bitti dedi. Ta, ya maç. Aa, burada Polonya'da değilmişim. Yazmamış maç bitti diye. Arkadaşlar yani o kadar böyle tam son saniyede. Çok iyiydi. Bakın bakın burada yargı dağıtmaya başladım. Şimdi burada da zaten bir son saniye değil de son dakika diyelim. Ve beş saniye kala atıyorum burada da. Çok iyiydi bu da. Gittim Frank'e pas attım orada.
Arkadaşlar azim <laughs> gösterdim yani. Emek. Orada Frank gol attı reis helal olsun diyecektim. Atamadı. Mal. Çok beleşti. Ha burada ha, evet. Oradaki Jim beni bayağı bir zorladı ya. Bak <laughs> fırlattım, o da beni çekti öcünü almak için. Hah. Otomatiğe basarak gol attım arkadaşlar. beş saniye kala. Ve bütün bunlara rağmen maçta neredeyse hiçbir işe yaramayan mister P, elin mister P'si yıldız oyuncu seçiliyor. Neden? Niye? Neyse arkadaşlar şu El Primo'yla da bir tane maça girelim. Ha, o kadar konuştuk. Aslında bütün aygıtları denemek, yani yeni çıkardığım bütün aygıtları arkadaşlar bu videoda denemek istiyorum. Ama video uzun sürecek bayağı. Ben de videoyu izlemeye alışmışım. Bırakıyorum oyunu, salıyorum. <laughs> İzleyeceğim diye rastgele basıyorum. Evet. Şöyle alanımız bu kadarmış. Duvarın arkasındayken fırlatabiliyor muyum acaba? Biraz trick shot deneyeceğim. Şöyle zıplayarak mesela pat. Bak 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 bak. Oo, <laughs> güzel güzel. Güzel. Frank gel. Hop. <laughs> Hayır. <laughs> Nasıl yani? Arkadaşlar bu neydi? Bu neydi? Ya Montaj Stars bu videoyu gör. Hani o veletler söylüyor Montaj Stars gör diye görüyor. Harbiden gör. Veletlere koy beni, razıyım. Zaten veletlere koyacak. Başka nereye koyacak? Hadi. At artık. Yes. Arkadaşlar bu yani bu video El Primo ile inanılmaz maçlar, inanılmaz gameplay. Çok iyiydi ya. Of of of. Yargı şov. Ay. Ve gol. Arkadaşlar bütün hepsini deneyeceğim ya. Vallahi videonun dakikasına falan bakmayacağım. Çok uzayacak biliyorum. Ya da bakabilirim şimdi, geri vites yapacağım büyük ihtimal. Evet. Geri vites yapacağım birazdan. Belki yani. Arkadaşlar bunu çoğu kişi beğendi ama yani bence yani <laughs> tırt bir yıldız gücü. Güzel değil ya abi. Yani şey kaçmak için de kaçmak için işe yarıyor ama rakibiniz e, biraz kafası biraz güzelse yani biraz salaksa rakibiniz işe yarar. Yani bana bir tane salak bir bul geldi.
Ee, tam beni öldürecek iki yüz canım mı ne var? Bu ay bu aksesuarı kullandım ama halbuki bul bu aksesuar. Mesela şimdi yapayım. Bakın <laughs> yani. Mesela bu aksesuarla bul direkt kaçtı ama yani kaçmasa net beni alırdı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani korkutmak amaçlı çok az atıyor mermiyi. Çok az atıyor. Az hasar veriyor. Süresi çok kısa. Yani rakibi korkutmak için çok ideal. Ama yani söylediğim gibi kullanış olarak bence yani çok işe yaramaz. Bazılarınız der şimdi ne alakası var, bayağı iş ya iş yani işe yarar falan der ama yok abi, yaramaz yaramaz. Yani tabii ben kötü kullanıyorumdur. İyi kullananların, kullananlarınız vardır. Yani şimdi ben öyle büyük konuşmayayım çok. Bencilce konuşmayayım. Pat. Hayır. Oh. Heh, aynı iki yüz otuz canım vardı o bulda. iki yüz otuzdu değil mi? O kadar yani neredeyse tam iki yüz otuzdu galiba. O bulu öyle aldım. Yani almadım, korkuttum. Aha, kendi kalesine sokacak galiba. Bak burada yarar mesela acı. Burada çok iş görür bak. Orada dar alanda mesela. Galiba beğendim arkadaşlar. Ay, ay aksesuar. Galiba yıldız gücü demiş olabilirim. Hmm, Piper'ınki çıktı. Yani e, eh yani so so. Bu yani kötü. Şimdi ego kası, kasıyorum gibi algılamayın arkadaşlar ama yani şöyle söyleyeyim. Çoğu kişi arkadaşlar bunu kullanamaz. Yani ego gibi oluyor. Farkındayım. Ama arkadaşlar kullanışı zor ama ben kullanabiliyorum bunu. Şimdi nasıl beğendim falan demeyin bana. Yani ben beğendim. Yani eh de yani beğendim. <laughs> Öyle söyleyeyim. Benim işimi görüyor. Bak mesela burada senin işini görür derken adam bir attı ya, deneyemedim. Arkadaşlar kusura bakmayın, bunu deneyemeyeceğim şimdi. Hiç basamadım ama şey video aşı çok uzun olur da. Daryl, Daryl'cık, Daryl, Daryl, Daryl. Daryl neredesin? Aa Daryl ha, buradaymış.
Daryl'ın aksesuarına bakayım. Yani Daryl baktım tabii ki de, de şey bakayım derken kullanayım demeye çalışıyorum. Bu muazzam bence. Bence çok güzel. Bakın. Tak tak tak. <laughs> Hiç güzel kullanamadım. Yani arkadaşlar tam böyle güzel tutturursanız yaklaşık yani üç bin falan vurabiliyorsunuz. üç bine üç bin galiba. Öyle bir o kadar yüksek vurabiliyorsunuz. Ne? Siz nasılsınız? Hayat nasıl? Okul nasıl gidiyor? Aa, salak. Kendi kalesine attı. <laughs> Değişik bir video oldu arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın. Bye bye.